Merhaba, ben Mine, 14 yaşındayım, Türkiye'den geliyorum. Eskişehir'de lise 2 öğrencisiyim. 2023 yazımı Almanya Frankfurt Sprachcaffe'de Almanca öğrenerek ve kendime yeni kültür katarak geçirmek istedim. İlk geldiğim zaman Almanca çok bilmediğim için dersler tabii ki de İngilizce devam ediyordu. Çok hani zorlanmadım, İngilizcem iyiydi. Öğretmenimiz John hem çok sevimli bir insan hem de çok güzel, cidden yani productive öğreten bir insan. O yüzden hem sorularımda çok yardımcı oldu hem de öğrenme stilimi keşfetmemde çok büyük katkıları oldu. Kendisinin bir metodu var. Mesela şu an ben A1 seviye öğreniyorum çünkü bu yıl başladım. Sınıftaki eşyaları tanıtırken bize tape getirdi, böyle sticker getirdi ve daha sonrasında isimlerini artikelleriyle birlikte yazıp bunları o cisimlerin üstüne yapıştırmamızı istedi. Bunu yaparken ben hani her şeyi çok güzel hatırladığımı ve çok da iyi öğrendiğimi fark ettim ve çok mutlu olmuştum. Evet, şöyle ki Frankfurt am Main'de kalıyoruz şu an ve kaldığımız yer hem konaklama bakımından çok rahat hem de bu şehir merkezine çok yakın olduğu için hem AVM'lere hem kültürel yerlere hem de Frankfurt'un Riverside'ını çok güzel gezip görebildik.
So the question is, how would you describe your overall experience with our language trip services?
Şimdi Almancayı Türkiye'de öğrenmek hani istedim ama bunu yapamamamın sebebi kalıcı olarak olmayacaktı. Yani hani öğreneceğim fakat sürekli Almanca duymayacağım için bu çok benim için yararlı olmayacaktı. O yüzden burada daha hani iyi pekiştirdiğimi düşündüm. Buraya geldim. Daha sonrasında buradaki en iyi deneyimim yabancı arkadaşlarım oldu. Hepsi benim için çok böyle hani bulunamayacak bir nimet gibi. Türkiye'de de evet çok arkadaşım var. Hepsini seviyorum ama buradakiler de çok farklı hem kültür olarak hem de insan kalbi olarak benim için çok değerli.